Arkadaşlar merhaba kardeşlerim. Öncelikle FTS 15'in 6. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle sizden özür dilerim. Yine bir kayıt hatası oldu. Maçtayken bir anda yok oldu. Şu son 3-4 günde bayağı bir kayıt hatası oldu. 2-0 öndeyiz arkadaşlar. Verona'ya karşıyız. Özür dilerim gerçekten. Zaten goller bomboş kaleydi. Bir tane asist yaptım, o kadar. Çok önemli bir bariz pozisyon falan da olmadı arkadaşlar. Ama gerçekten özür dilerim. Bir şey var bu programda ama. Geçmiyor ya. Evet arkadaşlar, maç bitti. 2-0 kazandık. Ve hala da 13. 125 puanla. Şimdi Atalanta maçı. Star Player Macaroni'yi alıyorum. Bizim sahamızdaymış maç. At. Al. Aferin. Kaç kaç. Yürü, orta aç. Oo, nasıl orta açtı, ben onu bir daha izlemek istiyorum. Öbürsünün şeyi. Oha, nasıl bir orta lan. Onu daha Ronaldo açamadı. Gidiyor mahalle Empoli takımından oyuncu açıyor. Ben şaşırdım buna. Yürü lan, aç ortanı. Ya at yine. At. Ya ulan offside mıydı? Ne güzel önüm bomboştu. Gidecektim, vuracaktım kale. Ya. Adamın dibisin. Nasıl kaybedersin? Ben bizde zannettim arkadaşlar. Topun peşine bıraktım. Ve gol. Macaroni. 1-0. Macaroni. <clears throat> Ah be. Empoli arkadaşlar, baya bir ilerleme kaydettik ve Avrupa'ya gitmek istiyoruz. Umudumuz bu. Şampiyonlar Ligi çok zor olsa olsa da hatta gidemeyeceğiz Şampiyonlar Ligi'ne. Ama Avrupa'ya gitme şansımız var. Böyle oynarsak çok yani kesin gideriz böyle oynarsak her maçı galibiyet. Arkadaşlar bir de zor derecede oynuyorum. Göstereyim. Hiç zor. 2 dakikada oynuyor. Gol. Ya gol ya. Allah. Bu takımın vallahi defansı da iyi. Ben şöyle gideceğim. Gol olmaz diye umuyorum. Boakye. Bok attı. At at. Hadi be. Korner. <clears throat> Gol. Siz kimsiniz bizim takıma gol atıyorsunuz? Burada Makarone var. Muhteşem bir gol. Çok güzel bir orta, çok güzel bir kafa vuruşu. 2-1 öne geçtik Atalanta karşısında. Makarone yine alıyor o topu. Güzel paslar. Makarone'nin oh ha ya. Yürü lan. Yürü lan Makarone. Ya pas verecektim. Ya vursaydın keşke orada. Hadi be, yine korner. Ya. Balını ya. Çıkar o. Çıktı.
Ya nasıl alıyor ya? 40 metre ötede. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biri gelmiş. Yanlışlıkla basmış. Hep öyle yanlışlık. Evet, bu arada muhteşem bir pas. Olmadı. Korner mi? At at. Şu orta gol olmazsa artık. Maç bitti. Kaçıncıyız? 12.yiz be. Lan. İlk ona girmeliyiz. Ah. Verdi. Parayı verdi. <laughs> Transfer yapalım arkadaşlar. Ronaldo, Bale, Benzema. Ben Luis Adriano'yu alacağım. Forvet'e. Bu ne? Geliyor. Ana hazır. Defans. Boateng var. Pepe var. Alaba var. Şunu da alalım. Moutinho. O da işimize yarar. Görür. Başka. Kaleci. Kaleci alalım. Marchetti. Ne? Mirante. Evet, tamam. Muslera'yı alalım. Tamam. Artık kadromuz böyle. Sassuolo maçı. Kadromuzu şey yapalım. Luis Adriano yerine şu. Moutinho girsin. Şu çıksın. Da bu da dursun. Muslera'yı da şu iyileştir. Sapona'yı da iyileştir. Ve bunların ilk maçında çıkalım. Moutinho olarak oynayacağım. Jose Moutinho Monaco'dan geldi.
Moutinho. Ulan Moutinho. Ya. 10 dakika olmuş arkadaşlar. Ben kese kese yapacağım bu maçı. At at at. Evet arkadaşlar, çok güzel bir yerde free kick kazandım. Moutinho. Lan! Girdi hele şükür arkadaşlar. Oh! Sassuolo karşısında 1-0 öne geçtik. At. Al. Ver. Al. Vur. Sen vurmaya tövbeli misin ya? Bu ne ya? Şu adamı merak ettim. Kim acaba? 3 numara. Luiz Adriano'ymuş. Yeni transferimiz 80 overall. Bence gol. Değil lan. Muhteşem bir pas. Costa. Oha! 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 Allah'ım! Allah'ım, bomboş kale direkt lan. Olsun, Luiz Adriano attı. Yeni transfer. Moutinho. Moutinho. Ya geçmedi. Adamın dibisin. Yürü. Ulan. Ne oluyor ya? Ya kaçmaya çalışıyorum.
Oraya değil. Evet arkadaşlar, bu maçı kazanıyoruz gibi. Artık son bir dakika. Kazandık da hatta. Kazanıyoruz. Bitir. Bitti. Evet arkadaşlar, bu maçı kazandık. Ve 11.yiz. Parma 35 puan. Aramızda 4 puan var. Hadi lan şunları geçelim. Bu kim? Zile renki 4. Hayır, saçma. Fiorentina evimizde bir maç. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.